This ain't no regular thing. I came for the ring, you know what I mean. I shoot my shot and it's clean. This for my city, yeah, this for my
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Gündemimizde Fenerbahçe var. Fenerbahçe'nin gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağım. Fenerbahçe'de gerçekten de karmaşık bir gündem olduğunu söyleyebiliriz. İşte başkan konuştu, gündem farklı bir yere kaydı. Arkasından Samandıra'da temizlik dendi. İşte scout ekibi gidiyor, onun dışında işte diyetisyen gidiyor, iletişim koordinatörü, direktörü gidiyor gibi gibi. Ayrıca iki futbolcu kadro dışı kalıyor ve onlarla ilgili farklı bir durum daha ortaya çıkıyor. Neyse, yani biraz karmaşık bir durum var ama şimdi bunun ötesinde de milli maç arası sonrasında gelinen bir Karagümrük maçı var. Belki de Fenerbahçe takımının en çok isteyeceği rakiplerden biridir Karagümrük. Böyle bir sürecin arkasından daha dişli bir takımla oynamak istemezdi diye düşünüyorum. 11 oyuncusunu milli takıma gönderdi çünkü Fenerbahçe. Şimdi Fenerbahçe de Saran'dan bir sürpriz karar daha var. Onun ne olduğunu sizlerle paylaşacağız. Fenerbahçe transferde ikisini de istedi, gündemine aldı ama birinin önü açılıyor. Nasıl önü açılıyor ondan bahsedeceğiz. Alman basını bu transferin biteceği konusunda çok net açıklamalar yapıyor. Alman basınının her yerinde bu haber var. O haberden de bahsedeceğiz. Ferdi Kadıoğlu yeniden Fenerbahçe'ye doğru diyebiliriz. Bununla ilgili de bilgi vereceğiz. Gelişmeler ne düzeyde onu söyleyeceğiz. Tedesco yakından tanıdığı bir oyuncusunun daha peşine düştü. Onun da gündeme alınmasını istedi. Bu oyuncuyu da sizlerle paylaşacağız ve Karagümrük kadrosunda da sürprizler olacak tabii. Beklenen dışında beklenmeyen şeyler de olabilir. Şimdi onunla ilgili de size bilgi aktarımını yapmaya gayret edeceğiz. Hemen şöyle başlayalım. Biliyorsunuz bir genel kurul var. Aziz Yıldırım'ın cumartesi günü yapılacak olan divan kuruluna katılacağı ve hatta konuşma yapacağı bilgisi geldi biliyorsunuz. 11, 12, 13. maddeler gündemdeydi. O gündeme alınmamıştı. Aziz Yıldırım'ın isteği doğrultusunda ya da telkini doğrultusunda. Şimdi onların yeniden o yetkinin yönetime verilmesi konusunda gündeme alınacağını söyleyelim. Jhon Duran'ın açıklamaları var. Jhon Duran diyor ki beni eleştirenlere yanıtı Oynamaya başlayınca sahada vereceğim diyor. Zaten eleştirenler de oynamaya başlamanı bekliyor. Yani eğer oynamaya başlasa sıkıntı yok zaten. Orada cevap verebilirsin ama oynamıyor. Yani sıkıntı bu. Çoğunlukla da Fenerbahçe camiasının eleştirisi de bu yönde. Yani henüz daha hani bir klasik tabir vardır. Et mi, balık mı, tavuk mu anlamadık. Yani iyi bir golcü mü değil mi? Sakatlandı ve uzun süredir görev almıyor. Bundan dolayı müzdaripler ve o da oynamaya başlayınca zaten beklenen sürede o. Evet, şimdi şöyle söyleyelim. Devin Özek'le ilgili bir belki dikkatten kaçmıştır bir konuyu bahsedeceğim. Ali Koç ondan bahsederken bir futbol aklı diye bahsetmişti ve övgüler dizmişti yanında oturtup ve onun telkiniyle de Tedesco geldi biliyorsunuz. Şimdi bu futbol aklının genel kariyerine bir bakalım. Bir kere B antrenör kursu mezunu. Ondaki büyük bir ihtimalle FIFA'dır. Bendeki normal. Yani ben de B antrenör kursu mezunuyum. Yani onu da özellikle söyleyeyim. Bunu bir kenara bırakıyorum. Yani ben ondan daha iyiyim ya da ben onunla eşdeğerim manasında söylemiyorum. Yani olayın futbol aklının nasıl bir kişiye emanet edildiğini söylemek açısından söylüyorum. Bayer Leverkusen'de 3 basamak geçmiş. Şimdi önce scout olarak başlamış. Sonrasında uluslararası ilişki geliştirici olmuş. Uluslararası ilişki geliştirici. Son olarak da futbol A takımda direktör yardımcısı olmuş. Direktör falan da değil. Ve Fenerbahçe işte bu Devin Özek'e futbol aklını emanet etti. Onun vasıtasıyla da Tedesco'yu getirdi. Yine söylüyorum, belki 10 yıl sonra Devin Özek'ten çok olumlu bahsedilebilir. Belki 10 yıl sonra Tedesco'nun City'lerde, işte United'larda, belki Barcelona'larda, ya birçok yerde görme ihtimalimiz olabilir ama o gün bugün mü o değil, onu özellikle söyleyelim. Ve şöyle devam edelim. Karagümrük maçında kalede Tarık Çetin'in yer alacağını söyleyelim. Ederson'dan olumlu haber gelmedi, onu söyleyelim. Ederson'u da dinlendirip sonraki Gaziantep Futbol Kulübü maçına saklamaya çalışacaklar. Tarık da zaten bunu hak etmişti oynadığı futbolla. Onu da söylememiz gerekiyor. Gelelim Ferdi Kadıoğlu'na. Ferdi Kadıoğlu Brighton. Şimdi Fabian Hürzeler menajer diyor ki şu an için Ferdi'yi vermeyi düşünmüyoruz diyor. Tabii genel anlamda oynayan bir oyuncu, kendi oyuncuları sakatlıktan Sakatlığı atlatmış uzun süre o sakatlıkla mücadele ederken yanlarında oldukları oyuncudan verim almak isterler. Ama Fenerbahçe'de vazgeçmiş değil. Kiralık artı gerekirse satın almayı da kullanabiliriz diyorlar. Böyle bir durum söz konusu, onu söyleyelim. Ve öyle sizi fazla bekletmeden hemen söyleyeyim. Fenerbahçe'de af geliyor. Böyle yani genel durum buna doğru gidiyor. İrfan Can Kahveci ve Cenk Tosun için Sadettin Saran Tedesco'nun onayıyla da affedebiliriz diyor. Yani şimdi ya daha 3 gün 4 gün önce kadro dışı bırakıldı. Madem affedilecek niye kadro dışı bırakıldı? Ne oldu da bu kadar kıyamet kopartıldı? Şimdi ne oldu da geri dönülüyor? Bu gerçekten anlaşılır gibi bir durum değil. Ama tabii hala netleşmedi. Tedesco'nun onay vermesi durumunda olacakmış. Demek ki Tedesco ne kadar gerilmiş ki bu noktadan bu iki oyuncunun ismini vermiş, yabancıların ismini vermemiş. Hatta şöyle bir cümle de söylemişti basın toplantısında Sadettin Saran. Biz onlarla düzgün bir şekilde ayrılmak istiyoruz demişti. Şimdi de diyor ki henüz gönderme kararımız yok. Önce konuşacağız, durumu <laughs> değerlendireceğiz diyor. Ne oldu da bu kadar 90 derece değişti onu anlayamadık. Bence zaten kadro dışı yanlıştı da ama burada önce bırak sonra bu işte tekrar konuşacağız. Sonra o cümleler yani kesinlikle böyle kırgın ayrılmak istemiyoruz cümlesinin arkasından buraya gelmiş olmakta dikkat çekici. Şimdi dedik ki Tedesco'nun istediği bir oyuncu daha var. Luka Sucic'den bahsedelim. Avusturya'da 23 yaşında, Avusturya'dan tanıyor oyuncuyu. Hırvat oyuncu Real Sociedad'da oynuyor. Merkez orta saha, 2029'a kadar sözleşmesi var ama çok da Real Sociedad'da şans bulamadığı için 4 maç 121 dakika herhalde kendi mantalitesine hani Avusturya'dan tanıdığı için uyan bir oyuncu diye düşünüyor ki böyle bir karar alıyor. Böyle şurada da bir şeyi vardı. Hemen bir bakalım isterseniz. Luka Sucic'in Sucic evet, Salzburg'da oynamış. Salzburg'dan gitmiş Real Sociedad'a. Onun için herhalde oradan tanıdığı bir oyuncu olduğu için istiyor. Sürekli istiyor zaten. Şöyle söylemişti. Ben zaman istemem. Herhangi bir isteğim olmaz demişti. Ama şimdi ciddi bir sıkıntı var. Şimdi Fenerbahçe için aslında önemli noktaya gelelim. Şimdi Fenerbahçe Lewandowski'yi Edin Dzeko gibi kullanmak istiyordu. Özür dilerim, Barcelona'da oynayan oyuncuyu.
Şimdi şöyle bir durum oldu. Barcelona Lewandowski ile yolları ayırma kararı aldı. Ha, bu güzel bir haber diyeceksiniz. Cebe koy. Demek ki seçenekler arasında Fenerbahçe olacak. Ama işin bir başka tarafı var. Fenerbahçe'nin en çok istediği oyuncu da Dusan Vlahovic'ti. Barcelona'da onun yerine Vlahovic'i getirmek istiyor. İşte böyle bir ikilem söz konusu. Lewandowski Fenerbahçe'de iş yapar mı? Yapar. Yani Dzeko da iş yaptı, onu söyleyelim. Şimdi gelelim bir başka önemli noktaya. Dünya Kulüpler sıralamasında Fenerbahçe 43. basamağa geriledi. Buna mukabil Şampiyonlar Ligi'nden kaynaklı Galatasaray 29. sıraya yükseldi. Beşiktaş 111. sırada, bunu vurgulamamız gerekiyor. Ve gelelim Karagümrük maçının muhtemel 11'ine, söz verdiğimiz gibi, başlıklarını söylediğimiz gibi. Kalede Tarık oynayacak. Semedo, Archie Brown, belki burada bir değişiklik olabilir. Çağlar Oosterwolde, biliyorsunuz Milan Skriniar yok. İsmail Yüksek, Alvarez, bir kenarda Oğuz, diğer kenarda Kerem, Asensio ve En Nesyri gibi bir kadroyu şu an için bekliyoruz, öyle söyleyelim. Ve gelelim şu Alman basınının kopardığı kıyamete. Diyor ki Alman basını Goretzka için Fenerbahçe girişimde bulundu ve oyuncu da sözleşmesini uzatmıyor. Ancak Bayern Münih'te diyor ki bizim bir kadro derinliğine ihtiyacımız var. Onun için sezon sonuna kadar tutarız, uzatmasa bile diyor. Şimdi Fenerbahçe onu ikna etmeye çalışıyor. Bavyera Haber'de de Get Futbol'da da bu haberin olduğunu hemen sizlere vurgulamak istiyorum. Tabii ki Milinkovic-Savic konusundaki son bilgiyi de paylaşmıştım. El Hilal'den ayrılacaktı ama Tedesco'nun şu ana kadar düşüncesi olumsuz. Arap coğrafyasından oyuncu almak istemiyor. Ama bir başka oyuncu için de görüşler olumlu. Merih Demiral da biliyorsunuz orada El Ahli'de oynuyordu. Sezon sonu sözleşmesi bitiyordu. Onu devre arasında getirmek istiyor Fenerbahçe diyebiliriz. Yine Fenerbahçe'nin mutlaka almak istediği oyunculardan bir tanesi de Memphis Depay. Onun da Aralık'ta ligi bittiği için Avrupa'ya dönmek istiyor. Çok da mutlu değil ve Fenerbahçe'de en doğru alıcıymış gibi görünüyor. Evet, Fenerbahçe'nin gündemini sizlerle paylaşmaya çalıştım. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.